Kaybettiğine yönelik bilgiler var. Ayrıntıları alacağız ve Ukrayna'ya gidelim. Arkadaşımız Deniz Berktay bizleri bekliyor. Deniz, geçmiş olsun diyelim. Nedir detaylar?
Evet, şöyle Ukrayna'nın ikinci büyük kenti olan Harkov kenti yakınlarında bir askeri eğitim uçağı inişe hazırlandığı sırada yere çakıldı. Uçakta 28 kişi bulunuyordu. Ve en son yapılan açıklamaya göre bu 28 kişinin 7'si uçağın mürettebatı, 21 kişi ise Ukrayna Hava Kuvvetleri Komutanlığı'na bağlı askeri okulun, askeri havacılık okulun öğrencileri. Yani 21 öğrenci ve 7 kişilik mürettebattan oluşan toplam 28 kişi ve en son açıklanan bilgilere göre 25 kişi hayatını kaybetti. 2 kişi ağır yaralı olarak bulundu ve hastaneye sevk edildi. Geri kalan bir kişiyi arama çalışmaları devam ediyor. Ukrayna Cumhurbaşkanı Volodymyr Zelenski'nin de bugün Harkov'a hareket etmesi bekleniyor. Bunun dışında Ukrayna Başbakanı Denis Şmigal konuyla ilgili olarak bir açıklama yaptı ve uçağın düşüş nedenini araştırmak üzere bir özel komisyon kurulduğunu söyledi ve bu komisyona da son derece yüksek düzeyde bir katılım var. Komisyonun başkanlığını Ukrayna Başbakan birinci Yardımcısı olan ve geçtiğimiz haftalarda Türkiye'ye ziyaret düzenlemiş olan Oleg Uruski komisyon başkanı. Onun dışında Ukrayna Savunma Bakanı, Ukrayna Hava Kuvvetleri Komutanı, Ukrayna İçişleri Bakanı ve Ukrayna Acil Durumlar Bakanı bu komisyonda yer alıyor ve bu komisyon uçağın düşüş nedenlerini araştıracak. Bunun dışında Ukrayna Başsavcılığı olayla ilgili olarak soruşturma başlattı. Uçuş kurallarını ihlal ve uçuşa hazırlık kurallarını ihlal suçlamasıyla dava açtı Ukrayna Başsavcılığı. Bunun dışında biliyorsunuz Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu bir açıklama yaptı. Olaydan hemen sonra yaptığı açıklamada Mevlüt Çavuşoğlu, Ukrayna'nın Harkiv bölgesine meydana gelen elim uçak kazasında hayatını kaybedenlerin ailelerin acısını paylaşıyor. Dost Ukrayna halkına başsağlığı diliyorum demişti ve bundan hemen sonra çok kısa bir süre içinde Ukrayna Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada da dost ülke Türkiye'ye teşekkür ederiz denildi. Evet, olayla ilgili gelişmeler, araştırmalar devam ediyor ve bu gelişmeler ortaya çıktıkça biz de sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Sözü tekrar merkeze bırakıyorum.